Paden'in ikinci videosuyla hoş geldiniz. Cildimizdeki kapatmak istediğimiz yerleri bu concealer'la kapatacağız. Özellikle bu sıra daha koyuyum. Ne kadar cennetten çıkma bembeyaz gözüksem de ışığın altında. Bir anda <laughs> efekt geçmiş gibi oldu. Kapatıcılığı oldukça güzel aydınlık veriyor. Göz altlarımızı pişirelim. Bu arada bu pişirme işlemini seversem makyajlarım 17 dakika daha da artacak. Şimdi sırada Paden'in Sunkissed bronzer'ı var. Cildi kirli göstermeyen ve cildi boyutlandırabilecek güzel tonlarda bronzerları seviyorum. Aa, bakın. Aynası da varmış ya. Harika bir şey bu. Bir boyut kazandım. Ay bir şey değil mi? Ben bunu bu rengini beğendiğim için allık olarak da kullanabilirim bu arada. Hani dedim ya leke gibi durmayan güzel bir bronzer arıyorum diye. Bu minik ışıltılar da çok hoşuma gitti. Şimdi toz allığımız var. Girly Pop. Ben bu kadar açık pembe allık hiç kullanmıyorum hayatımda ve sanırım bana yakışıyor mu? Mıknatıslı oluyor galiba. Alttan bastırıp da çıkan rujlar var ya, onları çok seviyorum. Ve bir tane öyle bir ruj geldi. 111 numarası. Yani yapısı çok hoş. Yumuşak kremsi. Rengi gerçekten çok güzel. Hani 111'i unutmayın. Şöyle tekrar göstereyim. Turkish Coffee rengi. Bu da Rabbit Tongue gibi okunuyor galiba. Tam bilmiyorum. Turkish Coffee de çok hoşuma gitti. Bu da muhtemelen daha pembemsi, daha nude, daha tatlı böyle. Kokusunu da çok beğendim. Bu parfümü de deneyimleyebilirsiniz yani.